Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda e, sizin yapamayıp da bana gönderdiğiniz, bana sormak istediğiniz soruların çözümlerini yapacağız. Birinci sorumuz Dilay'ın sorusu. Hemen başlayalım. E, bir yarış pistinde araçlar yoldan çıkmasın diye yolun sağ tarafında yüz metre aralıklarla mavi bayrak, sol tarafına yüz elli metre aralıklarla kırmızı bayrak yerleştirilmiştir. E, bu yarış pistinin başlangıç ve bitiş çizgilerinin olduğu yerde her iki bayraktan da bulunmaktadır. Buna göre bu yarış pistindeki toplam bayrak sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar yüz ile yüz ellinin yüz ile yüz ellinin ekokunu bulacağız. Ekokunu bulurken direkt ona bölebilirsiniz. ona böldük. on, on beş, beşe bölebilirsiniz. iki, üç, iki kere üç altı, altı kere beş otuz, otuz ile onu çarp üç yüz. Arkadaşınız da bulmuş zaten üç yüz. Yani her üç yüz metrede bir e, bu bayraklar karşılıklı olarak gelecek arkadaşlar. Demek ki bizim yolumuz üç yüzün bir katı olması lazım. Şimdi yolumuz buradan başlasa, bu tarafa doğru ilerlediğimiz zaman e, üç yüz metre geldiğimiz zaman arkadaşlar yolun bu tarafında şimdi yüz metre aralıklarla bayrak diktiğimiz zaman burası burada, burada ve burada bayrak olur. Bir de başta var. Yani burada dört tane bayrak var. E, bu tarafta ise her yüz elli metrede bir olduğu için yüz elli, yüz elli, yani başta var, ortada var, sonda var. Dolayısıyla burada da üç tane bayrak olur. Ama bundan sonra e, to, buradan ilerleyeceğimiz için bir üç yüz metre daha ilerleyeceğimiz için ne olacak? Bu tarafta üç bayrak artacak. Bu tarafta bu ve bu bayrak, yani yüz ellişer metrede bir e, iki bayrak artacak. Dolayısıyla arkadaşlar her üç yüz metrede bir e, bizim bayrak sayımız buradan üç tane, buradan iki tane, toplam beş tane artıyor. Her üç yüz metrede bir beş bayrak artıyor arkadaşlar. Ve başta da iki tane bayrağımız var. Yani şunu e, üç, bunu iki sayarsak burada da birer tane bayrak var. Dolayısıyla baştaki bir, bir, bu iki bayrağımızı çıkarırsak, iki bayrağımızı çıkarırsak her üç yüz metrede bir beş bayrak, beş bayrak, beş bayrak e, diye e, gidiyor. Dolayısıyla şimdi toplam bayrak sayısı hangisi olabilir diyor. Toplam bayrak sayısı bin üç yüz seksen dokuz olsa bin üç yüz seksen dokuzdan bu baştaki iki bayrağı çıkarırsak bin üç yüz seksen yedi bayrak yapar. bin üç yüz seksen yedi bayrak. E bin üç yüz seksen yedi bayrak beşin bir katı değil. Dolayısıyla e, bundan o iki bayrağı çıkarırsak bin dört yüz otuz bir yapar. beşin katı değil. Bundan beş, e, bu iki bayrağı çıkarırsak bin beş yüz yetmiş beş yapar. beşin katı. Bundan çıkarırsak yine beşin katı değil arkadaşlar. O yüzden e, bu seçenekleri eliyoruz. Cevabımız Ceyhan oluyor.
İkinci sorumuz yine Dilay'ın sorusu. E, taban ayrıt uzunluğu A birim, yüksekliği B bir olan B birim olan kare prizma şeklindeki süt kutuları, e, yani şunlar, e, taban ayrıt uzunluğu A birimmiş, burası A birim, yüksekliği de B birimmiş. E, dağıtım için paketleniyor. Süt paketinin bir köşesindeki iki adet süt alındığında, satıldığında oluşan yeni şeklin yüzey alanındaki azalış, e, azalışı birim kare cinsinden gösteren cebirsel ifade hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar e, burada yan yanlamasına olarak bakarsak bunun buradaki şu yüzey buradan alınmış olur ama o yüzey şurada tekrar oluşuyor. Daha sonra şu ve şu yüzey buradan alınmış olur ama o alınan yüzeyler şurada ve şurada tekrar oluşuyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu yan yüzey olarak herhangi bir değişim olmuyor ama taban olarak yani şu ve şu taban buradan yok oluyor. Dolayısıyla burada ve burada o tabanlar oluşamadığı için e, burada bir eksiklik e, kendini gösteriyor. Bir de bunun tabanında, tabanında var aynı şekilde. E, yani şu kare şeklindeki dört parça, dört e, yüzey alanı buradan eksilmiş oluyor. Dolayısıyla bir kenarı A olduğu için bu her bir karenin alanı A kare. E, dört tanesi buradan yok olduğu için dört A kare e, azalış miktarı olmuş oluyor. Cevabımız Bursa. Bu sorumuz da Dilay'ın sorusu arkadaşlar. Müzik öğretmeni Fidan Hanım okulda saz, gitar ve keman kurslarından iki tanesini açmak istemektedir. İki tanesini açacağız. E, bu kursların her birinde eşit sayıda, eşit sayıda ve aynı kursu seçen öğrencilerden oluşacak gruplar halinde verilecektir. Gruplardaki öğrenci sayısı birden fazla olacaktır. Fidan Hanım yapacağı kurslar için bir anket yapmış. Öğrencilerden bu üç kurstan bir tanesini seçmelerini istemiştir. Anket sonucunda otuz beş öğrenci gitar, buraya arkadaşınız yazmış zaten, elli beş öğrenci saz, yetmiş yedi öğrenci keman kursunu seçmiştir. Talebin fazla olduğunu gören Fidan Hanım açması gereken gruplardan dört tanesini açamamıştır. Buna göre Fidan Hanım en fazla kaç öğrenciye kurs verecektir diyor. Şimdi arkadaşlar otuz beş kişi varsa bunu bir ile otuz beş, beş ile yedi şeklinde çarpanlarını ayırabiliriz. Yani bir kişilik otuz beş grup, beş kişilik yedi grup veya yedi kişilik beş grup gibi düşünebiliriz. elli beşi de bir ile elli beş, beş ile on bir şeklinde düşünebiliriz. yetmiş yediyi de bir ile yetmiş yedi, yedi ile on bir şeklinde düşünebiliriz. Şimdi arkadaşlar burada eşit sayıda öğrenci olacağı için ya gitarla sazı seçeceğiz, beşer kişilik yedi ve on bir kişilik grup şeklinde, ya da on bir, on birer kişilik beş grup ve yedi grup şeklinde sazla kemanı seçeceğiz öğrenci sayısı bakımından. Burada e, Talebin fazla olduğu için dört tanesini seç, açamıyor e, gruplardan ve en fazla öğrenci olmasını istiyor. En fazla öğrenci olmasını istediği için gruplarımızdan bir tanesini keman seçelim. E, keman seçtiğimiz zaman bu yedi ve on bir bunlardan şununla ortak bir böleni var. Ortak bir e, ifade var. Dolayısıyla arkadaşlar on bir kişilik yedi grup. Bu da on bir kişilik beş grup olacak demektir. E buradan yedi, on bir kişilik yedi grup yetmiş yedi kişi yapar. Bu gruplardan dört tanesini açamayacağı için o dört grubu buradan e, veya buradan herhangi birinden açamasak olur, fark etmez. Buradan diyelim ki dört grubu açamayalım. dört grubu açamadığımız zaman burada bir grup kalıyor. Bu bir grupta on bir kişi daha yapmış oluyor. Ya da o dört grubu buradan da düşebiliriz, hiç fark etmez. Topladığımız zaman toplam seksen sekiz öğrenciye kurs verecek durumda olmuş oluyoruz. Eğer bunu seçseydik arkadaşlar bu ikisini seçmek durumunda kalacaktık. Bu ikisini seçtiğimizde beş, beş kişilik on bir grup ve yedi grup olacaktı. Yani toplam on sekiz grup olacaktı. Bu on sekiz gruptan dört grubu bizim düşmemiz gerekiyordu. Yani on dört grup kalacaktı. on dört grupla da beş kişiyi çarptığımız zaman yetmiş öğrenciye tekabül edecekti ve sayı az kalacaktı. O yüzden arkadaşlar cevabımız Bursa. Arkadaşlar bu sorumuzda sekiz Aç'tan Irmak'ın sorusu Ayşe Hanım'ın oturma odasına ait özdeş iki pencerenin stor perdeleri aşağıda verilmiştir. Buna göre stor perdelerin kapattığı bölgelerin santimetre cinsinden alanları arasındaki farkı gösteren cebirsel ifade hangisini özdeştir diyor. Şimdi burası yirmi santim yukarıdan inmiş. Dolayısıyla bu yirmi santimlik kısmı biz bunun kapattığı bölgeden bu yirmi santimlik kısmı çıkarırsak geriye arkadaşlar şuradaki dikdörtgen şeklinde kısım kalır. Yani bize sorduğu alan burası. E şimdi bunun tamamı iki A artı üç yüzdü arkadaşlar. iki A artı üç yüzden yüzü çıkardığımız zaman iki A artı iki yüz olur. ikiye böldüğümüz zaman A artı yüz. Burası da A artı yüz olur. Şimdi bunun tamamı şurası yirmi santimlikti. Tamamı A. Tamamı A olduğu için A'dan yirmi ve ellinin toplamı yani yetmişi çıkaracağız. Yani burası A eksi yetmiş olacak arkadaşlar. Normalde bu soruda aslında bir eksiklik var. Çünkü A'yı bu çerçevelerin genişliklerini de dahil ederek alıyor. Yine bu A artı yüzü bu çerçevelerin genişliklerini de e, alarak dahil ediyor. Ama çerçevelerin genişlikleriyle alakalı bize herhangi bir şey vermemiş. Dolayısıyla bu çerçevelerin değil de şu A'yı içten içe e, bu uzunlukları çerçevesiz şekilde sanki e, düşünmemiz gerekiyor. E, bu da A artı yüz olduğu için burası. Burayı da A artı yüz kabul edeceğiz artık. Normalde değil ama A artı yüz kabul etmemizi istiyor soru. Ee, daha sonra arkadaşlar onun alanını bulmak için A artı yüz çarpı A eksi yetmiş yapacağız. A ile A'nın çarpımı A kare. A ile eksi yetmişin çarpımı eksi yetmiş A. yüz ile A'nın çarpımı artı yüz A. yüz ile eksi yetmişin çarpımı eksi yedi bin. Şimdi arkadaşlar şu ortayı da toparladığımız zaman a kare artı otuz a eksi yedi bin yapıyor. Bu da e, Ceyhan'da karşımıza çıkıyor. Ama dediğim gibi arkadaşlar buradaki çerçeve kalınlıklarıyla alakalı bir sıkıntı var soruda. E, bu çerçeve kalınlıklarını göz ardı ederek e, yaptığımızı düşünmüş. Bu sorumuzda sekiz açtığın arjinin sorusu arkadaşlar. Eş büyüklükteki toplar üzerine birden otuz altıya kadar olan doğal sayılar birer kez yazılıp ilk yirmi beş top birinci torbaya, sonraki on bir top ise ikinci torbaya atılmıştır. Birinci torbadan rastgele bir top çekiliyor. Yani bir, burada ne var? Birden arkadaşlar yirmi beşe kadar olan sayılar var. Birinci torbadan rastgele bir top çekiliyor ve ikinci torbaya atılıyor. Burada da ne var? yirmi altıdan otuz altıya kadar olan toplar var arkadaşlar. Daha sonra ikinci torbadan da rastgele bir top çekilip birinci torbaya atılıyor. Çekilen her iki topta yazan sayının da tam kare sayı olduğu bilindiğine göre, yani buradan tam kare bir sayı çektiysek arkadaşlar bu bir olabilir, dört olabilir, dokuz olabilir, on altı olabilir ve yirmi beş olabilir. Diğer taraftan da çekilen top ne olabilir? otuz altı olabilir. Başka bir şansı yok burada. Ee, bu topların çekilme olasılıkları farkı aşağıdakilerden hangisidir? Bu topların e, çekilme olasılıkları farkı aşağıdakilerden hangisi diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burada e, önce birinci torbadan rastgele bir top çekilip ikinci torbaya atılıyor dediğine göre birinci torbada bir, iki, üç, dört, beş tane tam kare topumuz var arkadaşlar. beş tane tam kare topumuz var. E, toplamda da yirmi beş tane topumuz var. Yani olasılığımız yirmi beşte beş. Bunu böldüğümüz zaman bir bölü beş yapıyor. Ee, daha sonra ikinci torbadan rastgele bir top çekilip birinci torbaya atılıyor. Şimdi buradan bir tam kare topu buraya attığımız için ilk etapta diyelim ki on altıyı çektik, buraya attık. on altı burada, on altı numaralı top. İkinci torbadan çektiğimiz bir sayının tam kare olma olasılığı arkadaşlar, iki tane tam kare ifademiz var. iki bölü toplamda da e, burada on bir tane e, top vardı. Bir tane de buradan geldi. on iki tane top oldu. Yani sadeleştirdiğimiz zaman olasılık bir bölü altı olmuş oluyor. Bu ikisi arasındaki farkı soruyor bize. Yani bir bölü beş eksi bir bölü altı. Bunu altı ile bunu beş ile genişletirsek altı bölü otuz eksi beş bölü otuz olur. Buradan da arkadaşlar sonuç bir bölü otuz çıkar. Cevap Adana.
yirminci sorumuzda e, arkadaşlar bu Sema'nın sorusu. E, sekiz D sınıfından Sema'nın sorusu. Bu Aykut yukarıda ayrı uzunluklar verilen hikaye ve romanların e, romanları kitaplarının iki rafını aşağıdaki gibi yerleştiriyor diyor. Hikayeleri böyle, romanları böyle yerleştirmiş. Buna göre Aykut'un kitaplarının bir rafının uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar burada dik yan, dik yan, dik yan diye gitmiş ve dikle bitmiş. Dik yan, dik yan gidip yanla bitse, bu da dik yan, dik yanla gidip yanla bitse arkadaşlar, o zaman ben bu ikisinin toplam uzunluğuyla bu ikisinin toplam uzunluğunun ekokunu bulup değerini bulabilirdim. Ama burada e, dikle başlayıp dikle bittiği için, dikle başlayıp dikle bittiği için bir düzen oluşturamıyorum. Dolayısıyla benim burada ne yapmam lazım? Bu dikin uzunluğu beş. E, şuradan bakarsak bunun genişliği de yirmi. Yani beş yirmi, beş yirmi, beş yirmi şeklinde ilerliyor. Burada e, şu ilk kitabı ben yok sayarsam, bunu yok sayarsam yan dik, yan dik, yan dik şeklinde gidip yan dikle bitiyor. Dolayısıyla yan dik yani beş, toplamda yirmi beş. Yani yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş ilerliyor. Bir de başta beş var. Dolayısıyla bizim bu kitaplığımızın genişliği beş santimetreyi çıkardığımız zaman yirmi beşe bölünebilen bir şey olması lazım. Şimdi seçeneklerden bir eleme yapalım. beş santimi çıkardığımız zaman yirmi beşe bölünebilen bir şey olması lazım. E, bu yüz elliden, yüz elliden arkadaşlar beş çıkardığımız zaman yüz kırk beş yapar. yüz kırk beş de yirmi beşe bölünebilen bir ifade değildir. O yüzden bunu eledik. Ee, yine yüz yetmiş beş çıkardığımız zaman yüz altmış beş yapar. yüz altmış beş de yine e, yirmi beşe bölünebilen bir ifade değildir. iki yüz seksen beş çıkardığımız zaman iki yüz yetmiş beş yapar. iki yüz yetmiş beş arkadaşlar yirmi beşe bölünebilir. Yani bu olabilir. Bir de buna bakalım. üç yüz. üç yüz yirmiden beş çıkardığımız zaman üç yüz on beş yapar. üç yüz on beş yine e, yirmi beşe bölünebilen bir ifade değildir arkadaşlar. O yüzden cevabımız Ceyhan oluyor. Aynı şekilde bu da on santim sanırım, şurası tam görünmüyor ama bu da yirmi santim, yirmi santim, on santim, yirmi santim, on santim şeklinde ilerliyor. Dolayısıyla bu sayıdan on çıkardığımızda da otuza tam bölünebilmesi lazım. E, iki yüz seksenden on çıkarırsam iki yüz yetmiş yapar. E, iki yüz yetmiş de otuza tam bölünebilir arkadaşlar. O yüzden cevabımız Ceyhan. Arkadaşlar bu sorumuzda sekiz H'tan Mehmet Ölmez'in sorusu. Ee, Aras bir oyun oynamaktadır. Oyundaki şekil bir ve iki olarak numaralandırılan bölgele, bölgelere ayrılmıştır. Şurası bir numaralı bölge.
Burası iki numaralı bölge. E, oyunda birim karelerden oluşan şekiller kullanılmaktadır. bir numaralı bölgede sırasıyla şu e, iki kırmızı ve sarı şekil. iki numaralı bölgede turuncu ve yeşil şekillerin uygun biçimde yerleştirilmesi gerekmektedir. Aras bir numaralı bölgeye kırk tane şekil yerleştirmiş ve iki numaralı bölgeye geçmiştir. E, oyunu kazanması için bir ve iki numaralı bölgelerin yüksekliklerinin EBOB ve ekoklarının birbirine eşit olması gerek, gereklidir. Buna göre iki numaralı bölgeye kaç tane şekil yerleştirilmelidir diye soruyor. Burada arkadaşlar e, önemli noktalardan bir tanesi EBOB ve ekoklarının birbirine eşit olması gereklidir ifadesi. Hangi sayıların EBOB ve ekokları birbirine eşittir? Birbirine eşit sayıların, yani aynı sayıların, diyelim ki otuz ile otuzun EBOB'u da otuzdur, ekoku da otuzdur. O yüzden arkadaşlar burada yapacak olduğumuz şey bunlarla eşit yükseklikte bir yapı oluşturmak. Şimdi bir numaralı bölgeye kırk tane şekil yerleştirilmiş diyor. bir, iki, bir, iki, bir, iki şeklinde yerleştirildiği zaman arkadaşlar kırk tane şeklin yarısını alırsak şu görmüş olduğumuz gruptan şu görmüş olduğumuz gruptan yirmi tane var demektir. E bu da bir, iki, üç e, birim yüksekliğinde olduğuna göre yirmi tane olduğu zaman burası altmış birim yüksekliğe sahip olmuş olur. E burası da yine altmış birim yüksekliğe sahip olabilmesi için şunlardan kaç tane koymamız lazım? bir, iki, üç, dört. altmışı dörde bölersem bunlardan on beş tane koymam lazım. Yani şu e, bloklardan, şu e, bütünden on beş tane koymam lazım. E bundan on beş tane koyabilmem için on beş tane yeşil, on beş tane turuncuya ihtiyacım var. Yani toplamda da otuz tane şekle ihtiyacım var. Cevabımız Bursa. Bu sorumuzda sekiz H'tan Mehmet'in sorusu. Mehmet Ölmez'in sorusu. Yukarıda verilen çarpma tablosuna göre P artı R artı S işleminin sonucunun üçe bölümünden kalan ile T artı V artı Y işleminin sonucunun beşe bölümünden kalan sayıların çarpımı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar burada demek ki bizim P'yi, R'yi, S'yi, T'yi, V'yi ve Y'yi bunları tespit etmemiz lazım. Şimdi bunları tespit edebilmemiz için burada geçen sayıların ortak çarpanlarını bulmamız lazım. Ortak çarpanlarını tespit etmemiz lazım. Mesela burada e, ne var? Şöyle gözümüze çarpan işte on sekiz ile on iki, on sekiz ile otuz altı. Mesela on sekiz ile otuz altının dokuz ortak bir çarpanı. İşte üç, altı, iki bunlar yine ortak çarpanları. otuz iki ile kırk sekizin mesela sekiz ortak bir çarpanı, dört ortak bir çarpanı. Bu şekilde e, bir şey yakalamaya çalışacağız arkadaşlar. Burada mesela en ilginçlerinden bir tanesi bence yetmiş. yetmiş neden? Çünkü yetmiş yedi ile onun çarpımı. Yani yetmişe baktığımız zaman arkadaşlar ikiye böl otuz beş, beşe böl yedi, yediye böl bir. Yani iki, beş ve yedi var içinde. E şimdi burada yedi var. yüzün içinde yedi var mı? yüzün içinde yedi yok. Dolayısıyla ben buraya yedi yazamam. O yüzden yediyi benim buraya yazmam lazım arkadaşlar. elli altının içinde yedi var mı? elli altının da içinde var. Dolayısıyla bu şekilde başlayabilirim. Buraya yedi yazdım. Ee, buraya da arkadaşlar on yazacağım. Çünkü yedi kere on yetmiş. E şimdi buraya on yazdıysam yüz olması için e, buraya da on yazmam lazım. on kere on yüz. E buraya on yazdıysam kırk olması için buraya dört yazmam lazım. E, buraya seksen olması için sekiz yazmam lazım. E, şimdi burada dört, şurada otuz altı olması için buraya dokuz yazmam lazım. Burada on sekiz olması için buraya iki yazmam lazım. Çünkü dokuz kere iki on sekiz. Şimdi e, devamını getirdiğimiz zaman buradan bakarsak dört kere sekiz otuz iki yapar. E, dolayısıyla burada t'yi mesela bulduk. sekiz kere iki t on altı. T'yi on altı olarak bulduk. Devam edip buradan diğerlerini bulacağız. Şu an R'yi buradan bulamayız ama şuradan e, iki altı ile çarparsak on iki yapar. Dolayısıyla burası altı kere dört yirmi dört. Yani R'yi de yirmi dört olarak bulmuş olduk. Burada e, başka nereden yola çıkabiliriz? Mesela burası sekiz, kırk sekiz olması için altı olması lazım. Yani altı kere sekiz kırk sekiz. E burası altı ise buranın beş olması lazım arkadaşlar. E, burası beş ise beş kere on burası elli. Yani P'yi de elli olarak bulduk. Daha sonra e, S'yi bulmamız gerekiyor. S yedi kere altı kere yedi kırk iki. S'yi de kırk iki olarak bulduk. V'ye gelelim. V burada sekiz kere dokuz yetmiş iki. V'yi yetmiş iki olarak bulduk. Y'ye geldik. Y burada on ile bir şeyin çarpımı ama onu bilmiyoruz. Burayı nereden bulacağız? Şuradan altı ile neyi çarparsak yetmiş iki yapar? on ikiyi. altı kere on iki yetmiş iki. O zaman on ile de on ikiyi çarparsak burası da yüz yirmi yapar. Dolayısıyla burası yüz yirmi. Şimdi şu işlemin sonucunun üçe bölümünden kalan diyor. E şimdi bu elli, yirmi dört daha yetmiş dört, yetmiş dört, kırk iki daha yüz on altı olması lazım. Emin olalım. elli dört, yirmi dört, kırk iki, altı, yedi, on bir. Yani yüz on altı doğru, evet. yüz on altının üçe bölümünden kalan diyor. Bunun üçe bölümünden kalan bu altı bir daha yedi bir daha sekiz. sekizin üçe bölümünden kalan iki arkadaşlar. Ya da direkt bölerek de bulabilirsiniz. üç kere üç dokuz, iki, altı, yirmi altıda sekiz kere, sekiz kere üç yirmi dört, kalan iki. Kalan iki, e, Bu T artı V artı Y işleminin, yani şu işlemin toplamının sonucu. Bu da yüz yirmi, yetmiş iki ve on altının toplamı sekiz, sekiz, on, elde var bir iki yüz sekiz. iki yüz sekizin de beşe bölümünden kalan, e burada beşe bölersek bunu iki yüz beş olur. Kalan buradan üç çıkar arkadaşlar. E, kalan sayıların çarpımı kaçtır? Yani buradan kalan iki, buradan kalan üç, iki kere üç, altı olacak. Cevabımız Ceyhan. Bu sorumuzda Saliha'nın sorusu, hemen bakalım. Bir müteahhit bir kenar uzunluğu iki A metre olan e, kare şeklindeki bir arsaya aynı büyüklükte dubleks evler e, inşa edecektir. Dubleks evlerin tabanları kare şeklindedir ve bir kenar uzunluğu dört B metredir. Arsada evlerin dışında kalan alan bahçe olarak kalacakmış. Şimdi arkadaşlar e, bir kenar uzunluğu on iki A metre olan kare şeklinde bir arsa. Yani bu bir kenarı on iki A dersek aynı büyüklükteki dubleks evler olacak. Bir kenar uzunluğu dört B metre. Yani bir kenar uzunluğu dört B metre olan kare şeklinde evler yapılacak. Arsada evlerin dışında kalan alan bahçe olacakmış. Bu arsada, bu arsaya düşünülen evleri inşa ettikten sonra bahçe için kalan toplam bölgenin alanı on iki A eksi on altı B, on iki A artı on altı B metrekare olduğuna göre inşa edilen dubleks ev sayısı kaçtır diyor. Şimdi burada on iki A eksi on altı B, on iki A artı on altı B dediğine göre bu iki kare farkına uygun arkadaşlar. Yani on iki A'nın karesi, on iki A'nın karesi eksi on altı B'nin karesi demektir bu. Dolayısıyla şu on iki A'nın karesi ifadesi, yani şuradaki ifade bu on iki A'nın karesi, yani bu karenin tamamının alanı demektir. Bunun tamamından arkadaşlar evlerin, evlerin alanını, evlerin kapladığı alanları çıkardığımız zaman geriye bahçenin alanı kalır. Demek ki şurada gördüğümüz on altı B'nin karesi de bu da arkadaşlar e, dubleks evlerin alanı. Evlerin alanı. E şimdi burada bir tanesinin alanı neydi arkadaşlar? Bir tanesinin alanı e, dört B ile dört B'nin çarpımı on altı. Şuraya yazalım. on altı B kare olur. on altı B kare. Ama bizim buradaki alanımız ne? on altı B'nin karesi. Yani arkadaşlar on altı B'nin karesi ile on altı B kare aynı şeyler değil. Yani ben bunu bir şeyle çarpmam lazım ki arkadaşlar, bir şeyle çarpmam lazım ki bunu elde edeyim. Bu peki ne? Bu on altının karesi çarpı B'nin karesi. Dolayısıyla arkadaşlar bunun on altı çarpı B'nin karesiyle neyi çarpmamız gerekir? Burada B kare, zaten burada da B kare. Burada on altının karesi ama burada on altı. Dolayısıyla bunun on altı olması lazım. X'in on altı olması lazım ki on altı ile on altının çarpımı da on altının karesi olsun. Dolayısıyla on altı tane dubleks ev inşa edilmiş demektir.